Kanalizasyonu, ulaşımı bizim yasal sorumluluğumuz.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ile Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Elbistan ilçesinde görev yapan muhtarlarla istişare ve değerlendirme toplantısında bir araya geldi.
Afşin Elbistan yolu da Allah'ın izniyle kısa vadede bitecek.
Muhtarların sorun ve taleplerinin dinlendiği toplantıda öncelik sıralaması yapılarak bütün ihtiyaçların giderileceğine vurgu yapıldı.
Her yerde yeri ve zamanı geldiğinde Allah'ın izniyle bunları. Ülkemiz her geçen gün büyüyor ve gelişiyor. Allah'ın izniyle bunların hepsini aşarız. Yaparız. Yapıyoruz da.
Türkiye'nin büyük bir ülke olduğuna vurgu yapan Başkan Güngör, pandemi sürecinde gelişmiş ülkelerde tıbbi malzeme kıtlığı yaşanırken Türkiye'nin bu ülkelere yardım ederek büyüklüğünü gösterdiğini söyledi.
Ya refah düzeyi çok yüksek olduğunuz ülkelerdeki şey gördünüz pandemide ya. Maske bulamadılar ya. Maske diye bir sorun var Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da ya. Bizde var mıydı böyle bir şey? Ya bu süreçte hemen hemen hiçbir şey eksik hissettirmedi. Bu büyük olmanın, birlik olmanın, koordinasyon içerisinde olmanın bir şeyi. Allah'ın izniyle bakın bugün Türkiye Cumhuriyeti güçlü olduğu için Libya'da, Türkiye Cumhuriyeti güçlü olduğu için Suriye'de, Irak'ta, Kandil'de bu birlik ve beraberlik içerisinde inşallah bunları yürüteceğiz. Olanları takdir edeceğiz, olmayanları isteyeceğiz. Biz de bunları yapacağız. Biz sizin hizmetkarınız. Bu sorumluluğu üstlendik. Bu sorumluluğun gereğini yerine getireceğiz. Hiç ümitsiz değiliz. Bu milletin liderleri ve şu an Sayın Cumhurbaşkanımız hiçbir zaman ümitsiz olmadı. Biz de ümitsiz değiliz. Güvenimiz var, birliğimiz var, beraberliğimiz var, imkanımız var, her şeyimiz var. Allah'ın izniyle bunu aşacağız. Ve her zaman yanınızda olacağız. Bakın benim reklam fazla yok. Ben iş yapılsın, kim yaparsa yapsın. Ve bu gayret içerisindeyiz. Aynı bilinç içerisinde, aynı duygu içerisinde işimize devam edeceğiz, hizmetimizi yürüteceğiz.